Selam, hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli? Bugün sizlerle kolektife bir açılım yapacağız. üç deste kullanacağım. Ee, Gold Tarot destesi, Işık Kahini Tarotu ve Laro Tarot. Ve Laro Tarot destemi kullanacağım. Şöyle bir enerjileri temizleyelim. Evet. Aklınızdaki kişi şu an neler yaşıyor? Bunu soracağız, sorular soracağız. Ee, süreç nasıl ilerle, ilerlerse daha doğrusu o şekilde e, durumları aklınızdaki kişiyi konuşturduğumuz bir açılım olacak, kayıt notlu. Evet, böyle bir açılım yapma ihtiyacı hissettim. Bakalım kolektifte kimin, kimlerin ihtiyacı var? Öncelikle anın enerjisinde beni ne zaman dinliyorsanız zamansız bir zamana niyet alıyorum. Beni ne zaman dinliyorsanız o zaman geçerli olmak üzere aklınızdaki kişinin şu an neler yaptığını, hangi modda olduğunu soralım. Evet, aklınızdaki kişi şu an hangi gündemlerle meşgul? Evet. Kupa altılısı, tılsım ası, kupa dörtlüsü, kılıç dokuzlusu ve güneş geldi. Tamamlayalım. Bu kartları tamamlamak istiyorum. Evet, parası burada geliyor. Bu kişinin şu anki gündemi nedir? Şu anki genel gündemini soruyoruz, bakalım bize izin verilen ölçüde cevap versin. Çok ilginç, aynı kartlar geliyor. Bu da attı kendini. Evet. Parası, kupa altılısı, değnek beşlisi, değnek sekizlisi. Evet. Şimdi öncelikle bu kişinin bir nostalji enerjisinde olduğunu söyleyebilirim. Geçmişteki güzel günleri çokça düşünüyor. Ee, bu konu tabii ki neyle ilgilidir? Evet, böyle daha net oldu. Ee, bu geçmişte özlem duyulan konu nedir? Ee, ona sunulan bir fırsatla ilgili, sanki geçmişte ona sunulan maddi veya manevi anlamda bir fırsat olmuş. Bunu çok fazla düşünüyor. Şu an nostalji enerjilerinde bu kişi. Ee, ve bu fırsatla alakalı bakın burada da devam ediyor hikaye, <laughs> sanki hikayeyi sürdürüyor. Diyor ki Bana sunulan bu fırsatla alakalı e, çok rakibim vardı. Çok mücadele etmem gereken konu vardı. Ve ben bu mücadeleyi gösteremedim. Yeterince tutkulu davranamadım. Yeterli adımları atamadım. Aslında hızlı hareket etmem gerekiyordu. E, bu maddi bir konu olabilir, bir ilişki fırsatı olabilir. Tabii ki bunu özelde sormadık henüz. E, ancak ben küskün, yani bana sunulan bu fırsatı değerlendiremedim ve bu fırsat bir şekilde kaçtı gitti. Hızla kaçtı gitti diyor sanki. Ve bundan dolayı gelen bir pişmanlık var. E, bu fırsatı kaçırmış olmaktan duyulan bir pişmanlık durumunu burada görüyoruz. E, ama bakın sonrasında bu kişi kendini toparlamış. Ee, ve buradaki hayrı görmeye başlamış sanki ki güneş kartımız geldi. Güneş kartı kendisinden önceki negatif enerjili kartları ekarte eder. Dolayısıyla artık bu ağlama, sızlanma, bu fırsatın kaçırılma hali her neyse bunu geride bırakıp, arkasında bırakıp yeni bir yola çıkmaya, onun için aydınlık bir yola çıkmaya, belki bu fırsatla alakalı, belki de başka bir konu bilemiyorum ama kendi gücünü yeniden kazanabilmek için, kendi varlığını yeniden ön plana çıkarabilmek için harekete geçmiş gözüküyor. Peki şimdi sormak istedim. Tabii soru soruyu doğuruyor. Bu fırsat neyle ilgiliymiş? Papirüs burada bir evrak işi olabilir arkadaşlar. Bir haber, bir mektup, bir belgeyle alakalı konu olabilir. Oh. Yargı, seçim, bilim, gereklilik, yükselme, emir. Evet arkadaşlar, ee, bu durum sanki bir yerden haber beklediği, dengede tutmaya çalıştığı bir konu. Evet. Bir kutlama yapmak istemiş veya bir kutlama yapabileceği bir konuymuş ama tam detay alamıyoruz. Belki de onun yükseleceği, onun için hayatında önemli bir basamak olan, onun yıldızının parlayacağı bir konuymuş bu. Ve o konuya yeniden yaklaşmak istediğini söylüyor kişi. Şu anki gündeminde sanki geçmişte bu fırsat karşısına çıkmış ve onu çok fazla düşünüyor. Şu an için geçmişi düşündüğünü söyleyebilirim. Peki. Size gelelim mi? Peki. Size karşı, aklınızdaki kişinin size karşı olan düşünceleri, duyguları ve korkuları için kartlar istiyorum. Evet, öncelikle bu kişinin duyguları için, düşünceleri için ve e, korkuları için üç kart aldım.
Duygu, düşünce, korku. Devam edelim. Aklınızdaki kişinin size karşı duygu, düşünce ve korkuları. Onu alamadım çünkü e, aslında duygu kısmını attı ama e, ben tam o sırada korku <laughs> e, cümlesini sarf ediyordum. O yüzden emin olamadım. Zaten gelmek isteyen kart gelir. Ne olduğunu da görmedim. Evet. Duygu, düşünce ve korku. Şu bu an size karşı olan durumunu okuyoruz. Buradan da destek kartlarımızı alalım. Aklınızdaki kişinin size karşı olan duyguları. Evet, ikisini de attı. İkisini de alıyorum. Ah. Size karşı düşünceleri. Evet, bunu da alıyoruz. Diğer açılmayan kartları almadım. Ve korkularını soralım. Ve attı. <laughs> Elimden düştü ve almak istedim arkadaşlar. Evet, şu kısmı şöyle kenara alıp önce bu kişinin size karşı olan duyguları neymiş bakalım. Kılıç Kralı. Duygu hanesinde çok da görmek istemeyeceğimiz bir kart. Para Şövalyesi, Kader Çarkı ve Kurban. Evet arkadaşlar, bu kişi size karşı olan e, duygularını aslında bastırıp biraz daha e, dünyevi anlamda bir e, arayışa girmiş açıkçası. Çünkü bu duygusal bağlantının çok kadersel bir şans ve fırsat olduğunu ve ona doğru ilerlemesi gerektiğini gösteriyor. Ama mantığını o kadar çok ön planda tutup o kadar çok zihin çalıştırıyor ki bu zihin çalıştırması onu kurban psikolojisine sokuyor ve bir şekilde e, duygularını kapatmaya, e, öldürmeye, e, bu fırsatı görmezden gelmeye, bu kadersel fırsatı görmezden gelmeye çalıştığı bir durum var açıkçası. Burada çok fazla duygudan bahsedemedim. Peki bu düşünceler nedir? Yani neden böyle düşünüyor? Neden böyle hissediyor? Evet, çünkü kapalı bir enerjide. Bakın, görüyor musunuz? İki savunma kartı birlikte geldi ve örtünme kartıyla beraber ki bu kartlar kendisine atmıştı. Ne düşünüyor? E, bu kişi duygularını, düşüncelerini saklamayı tercih ediyor. Şu an düşüncelerini öğrenmemizi istemiyor bu kişi. Aa, arada bir bağlantı var, ruhunda hissettikleri var. Bu bağlantının ruhsal boyutunu farkında, ancak bu durumu çaktırmak istemiyor, göstermek istemiyor. Bu durumun aşikar olmasını istemiyor. Bu durumu örtüyor arkadaşlar. Bir kapatma enerjisi var şu an bu kişinin e, modunda, hem duygularında hem düşüncelerinde. Peki o zaman neden? Korkularına bakalım değil mi? Neden böyle bir kapalı enerjide acaba? <laughs> İnanmıyorum ya.
Aa, arkadaşlar neden korkuyor biliyor musunuz? Size kendini kaptırmaktan, size çok aşık olmaktan korkuyor. Çok hayalinizi kuruyor. Gerçekten çok aşk dolu hayaller bunlar. Ancak e, bunlara ulaşamayacağını düşünüyor. Bunun hep hayalde kalacağını düşünüyor. Ve bu hayalde kalma durumu onun korkusu. Elinin kolunun bağlı kalması, bu durumun hep hayalde kalması onun korkusu. Dolayısıyla bu konuya hani kendini kaptırmaktansa tamamen uzak kalmayı tercih ediyor. Böyle bir e, mantalite, böyle bir e, <laughs> toksik bir düşünce yapısı, bir şey diyemiyorum <laughs> arkadaşlar. Peki devam edelim. Yani korkuları kısmı çok tatlı çıktı gerçekten. Duygularını ve düşüncelerini söylemek istememişti zira. Peki şunu soralım mı? Ee, sizi nasıl biri olarak görüyor bu kişi? Onun gözünden siz. Siz ona göre nasıl birisiniz? Ee, beni dinleyen kişi aklındaki insanın gözünde nasıl birisi? Evet. <laughs> Atan kartlar şu sıralamaydı. Evet. Kule. Wow. <clears throat> Tılsım yedilisi ve kılıç şövalyesi. Arkadaşlar bu nedir yahu? Bu nedir? <laughs> Bana birisi izah etsin lütfen. Yıkılan kule ve yıkılan kule. Bu nedir? Gerçekten çok ilginç. Sizi nasıl birisi olarak görüyor diye sormuştuk üstelik. Wow. Arkadaşlar. Ee, sizin bu kişiyle bir yaşanmışlığınız, bir deneyiminiz olmuş olabilir veya bu kişinin sizin hayatınızda gözlemlediği bir durum olabilir. Siz bir şeyleri yıkmaktan, bir şeyleri kaybetmekten korkmayan cesur birisisiniz bu kişinin gözünde. Ve eyvallahsız biri olduğunuzu görüyorum. Çok çalışkan, e, amaçları için çok emek veren, e, ektiği tohumların karşılığını görmek isteyen, bunu sabırla bekleyen çok özel bir insansınız. Ve geçmişte çok büyük yıkımlarınız olmuş arkadaşlar. Bu kişiyle veya hayatınızın genelinde çok sağlam dersler almışsınız. Çok sağlam yıkımlar yaşamışsınız ve bunlar sizi güçlendirmiş. Ve bunlar sizi daha kutsal bir hale getirmiş bu kişinin gözünde. Ve hayatla mücadele etmekten, hayatla kavga etmekten, vardığınız noktaya geri dönüp o sizi üzen kişilerle savaşmaktan çekinmeyen bir yapıya bürünmüşsünüz. Savaşçı yapınızı, cesaretli yapınızı kazandıran bir takım deneyimler yaşamışsınız gibi görüyor. Peki.
Şunu soralım. Bu kişi peki, yani bu kule anını onunla mı yaşadınız bilmiyorum. Bu kişi sizin ona karşı e, ne hissettiğinizi veyahut ne düşündüğünüzü düşünüyor. Yine aynı şekilde sizin ona karşı duygularınız, düşünceleriniz ve korkularınız şeklinde alalım. Ya, yalnız bu durum e, gerçeği yansıtmayabilir. Bu kişinin gözünden soruyoruz zira. Yani bu kişinin gözünden size karşı duygu, düşünce ve korkular. Belki de bu yıkılan kule durumu onu kafanız, kafanızda bitirdiğiniz e, duygusu olabilir. Bu kişi e, sizin ona karşı ne hissettiğinizi düşünüyor. Ne düşündüğünüzü düşünüyor ve korkular. Devam. Aklınızdaki kişi sizin ona karşı ne hissettiğinizi, ne düşündüğünüzü veyahut korkularınızı nasıl değerlendiriyor? Duygular, korkular ve düşünceler. Son olarak buradan alalım. Bu kişi sizin ona karşı ne hissettiğinizi, ne düşündüğünüzü veyahut bu ilişkideki korkularınızı, bu bağlantıdaki korkularınızı nasıl değerlendiriyor? Duygular, iki kart gelmek istedi. Korkular ve düşünceler. Evet, bakalım. Şu kısmı kenara alalım ve bu kişi sizin ona karşı ne hissettiğinizi düşünüyormuş. Bakalım bu yıkılan kule durumunu kendisiyle alakalı mı düşünüyor acaba? Değnek ikilisi, kılıç ikilisi. İkilemde kaldığınız e, bir durum var. Evet. Arkadaşlar bu kişi sizin ikilemde kaldığınızı düşünüyor. Onunla başkası arasında olabilir, bir iki durum arasında olabilir, bu ilişkiye devam edip etmemekle alakalı bir ikilemde kaldığınız olabilir. Sürekli terazinin bir kefesine, yani bardağın dolusuna, boşuna, eğrisine, doğrusuna baktığınızı, sürekli bir durum değerlendirmesi içerisinde olduğunuzu ve bunun gerekli olduğunu düşündüğünüzü ifade ediyor. Yani bir yargı sürecinde olduğunuzu, bu kişiyi yargıladığınızı veya bu bağlantıyı yargıladığınızı ve sürekli eğrisini, doğrusunu, artısını, eksisini değerlendirdiğinizi, bunun da doğru bir yaklaşım olduğunu düşündüğünüzü, yani net bir karara henüz varmadığınızı düşünüyor duygusal anlamda açıkçası. Belki de iki kişi arasında kaldığınızı düşünebilemiyorum. Ee, peki ne düşündüğünüzü, düşüncelerinizi nasıl görüyor bu kişi?
Bakın <laughs> Kılıç Şövalyesi, Para Dörtlüsü. Oo arkadaşlar bu kişi e, sizin ona karşı, sizin ona kızgın olduğunuzu, e, onun sizi kızdırdığını, egonuza belki zarar verdiğini düşündüğünüzü ve bu nedenle size ait olan enerji, para, sevgi, ilgi, alaka her neyse kendinize sakladığınızı, artık buna karar verdiğinizi ve e, kendinize ait olan şeyleri vermek için, vermemek için daha doğrusu savaşacağınızı, bir koltuğunuz, bugüne kadar hak ettiğiniz bir değer, bir yer olabilir. Bundan vazgeçmek istemediğinizi, egonuzla beraber o tahtınızda tek başınıza oturmak istediğinizi ve asla taviz vermek istemediğinizi bu kişiye düşünüyor şu anda. Bilmiyorum neler yaşandı veya kimler uyumlandı ama şu anda sizi çok sert görüyor bu kişi ki o yıkılan kule enerjileriyle de şu an açıkçası örtüştü. Peki neden korktuğunuz için böyle olduğunuzu düşünüyor? Evet. Arkadaşlar, pişman olmaktan korktuğunuzu düşünüyor bu kişi. Farklı seçenekler olabilir, rakipler olabilir, mücadele edilmesi gereken kişiler olabilir, zihinsel gelgitler olabilir, akla ve mantığa yatmayan durumlar olabilir. Ee, bunları yaşamamak için, pişman olmamak için halen kendinizi dengede tutmaya çalıştığınızı ve net bir karar alamadığınızı düşünüyor açıkçası. Yani bu kişi sizin oldukça kafanızın karışık olduğunu, ona kızgın olduğunuzu ve e, gerekirse kendi sahip oldukları için savaşabilecek bir durumda olduğunuzu düşünüyor. Peki. O zaman ne soralım? Ee, şunu soralım. Bu kişi e, ilerleyen süreçte sizinle ilgili neler yapmayı planlıyor peki? Bu kişi ilerleyen süreçte sizinle ilgili neler yapmayı planlıyor? Şöyle daha net. Evet, iki değnek kralı da burada aramızda.
<laughs> Kılıç kraliçesi olarak da geldiniz. Ve şu şekilde. Arkadaşlar burada kral ve kraliçeler çok fazla geldiği için bir üçlü ilişki durumu veya arada başka kişilerin bağlantıların olma ihtimalini de görüyorum açıkçası. Ee, ihtimaller dahilinde bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi şöyle bir düzenleyelim. Arkadaşlar bu kişi ilerleyen süreçte ne yapmayı planlıyor sizinle ilgili? Öncelikle bu kişinin ufak ufak adımlar atacağını ve sonrasında bunun veya geçmişte attığı adımlar varsa bunun karşılığını almaya başlayacağını söyleyebilirim. Özellikle Aslan Burcu döneminde önemli hareketlerde bulunabilir. Sizinle bir arada olmak için, size tutkularını, bağlılığını göstermek için bir hamlede bulunabilir. Aslan Burcu dönemi dört haftalık bir süreç, dört günlük bir süreç önemli olabilir. dört rakamı önemli olabilir gözüküyor. Ancak sizinle zaman zaman tamamlanma noktasında veya uzak düşme durumu noktasında belki de aranızda bir mesafe var veya olma ihtimali var. Bununla alakalı korkuları, pişmanlıkları ve endişelerin olabileceğini görüyoruz. Tamamlanamama korkusu, yeterince iyi olamama korkusu yaşanabilir. Ve aynı zamanda her ne kadar o size karşı tutkulu bir adım atıyor olsa da sizin çekip gitme ihtimaliniz, istemeden de olsa çekip gitme, terk etme, bırakma ihtimalinizi göz önünde bulunduruyor. Ve diyor ki o bana ne kadar soğuk davranırsa davransın, o ne kadar e, kılıçlarını çekerse çeksin, ben e, o deli cesaretini göstereceğim. O risk alma e, arzumu, tutkularımı, arzularımı ona yansıtacağım. E, o benim e, şu anda kafamın karışık olduğunu düşünüyor. Kendi tahtında oturuyor. Ve belki de e, bu kişinin hayatında özellikle bir ciddi bir bağlılık varsa bu bağlılıkla alakalı kafasını karıştıran durumlar olabilir ama her ne olursa olsun bakın arkadaşlar senkron gelen kartlara bu kişi tutkularının, arzularının peşinden gidecek. Size karşı duymuş olduğu çekim günden güne artacak. Ve büyük bir cesaret gösterecek, büyük bir delilik yapacak. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ee, dediğim gibi dört yedi rakamları dikkat çekiyor. yedinci ay olabilir ki Aslan Burcu dönemidir aynı zamanda. Ee, yedinci ayın yirmi biri e, olabilir. yedinci ayın dördü olabilir. Bugünlerde e, önemli hamleler olabilir gibi gözüküyor açıkçası. Onun, ondan size yönelik ve bir çılgınlık yapacağını görüyoruz burada. Bu kişinin tabii ki enerjiler değişkendir ama e, sizin uzaklaşıp gideceğinizin ve her eylemin onun tarafından yapılması gerektiğinin farkında açıkçası. Evet, bugünkü açılım böyle arkadaşlar. Umarım uyumlanmışızdır. Teşekkür ediyorum. Diğer açılımlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.